Herkese merhaba, YouTube kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere 6 saniyenin konusunu ve kendi yorumlarımı anlatacağım. Giriş kısmını çok uzatmadan konusunu anlatmaya başlayayım isterseniz. Çalıştığı mağaza müdürü öldürülen ve olay yerinde kolyesi bulunan, aynı zamanda mağaza müdürüyle olaydan bir gün önce tartışan Ekin bir anda kendini bu cinayetin baş şüphelisi konumunda bulur. Daha sonrasında cinayetler işlenmeye devam eder ve bu cinayetlerin ortak noktası mor taşlı kalpli bir kolyedir. Ardı ardına işlenen cinayetler olayın tek bir cinayetten ibaret değil, bir seri katil tarafından işlendiğinin göstergesidir ve Ekin artık baş şüpheli değil, cinayet kurbanlarından biri olabilecek konuma düşer. Yani kitapta açıkçası bir katil arıyoruz ve Ekin baş şüpheliyken bir anda kurban konumuna düşüyor. Konusu kısaca bu kadar. Kendi yorumuma geçmek istiyorum hemen. 6 saniye uzun zamandır okuduğum en iyi polisiye ve dram kitabıydı. Gerçekten o kadar beğendim ki tek bir günde bitirdim hatta. Kitaptaki bölümlerin başında Poyraz isimli erkek karakterimizin çocukluğunu okuyoruz ve ilk bölümden başlayan çocukluk sahneleriyle günümüze kadar geliyoruz. Yani final bölümünde Poyraz'ın da ağzından günümüz zamanını okuyoruz. Bölüm başındaki Poyraz'ın çocukluğunu okurken onunla birlikte ben de yaşadım her şeyi ve o sahneler beni o kadar etkiledi ki kitapta ağlamadan başladığım bir bölüm yoktu sanırım. Ve kitabın başında sizi şöyle bir soru karşılıyor. Soru tam olarak böyle değil ama kötü bir hayat yaşayan biri kötülüğü seçer mi yoksa kötü olmak onun kaderi midir tarzı bir şey. Benim düşüncem burada biraz da kaderle alakalı. Çünkü ben hep çocukluğumuz tohumumuzdur cümlesine inanırım. 6 saniyede de bunu soruyorlar ve kitabın finalinde sorunuza cevap bulmuş oluyorsunuz. Haklı olup olmadığınızı anlıyorsunuz. Dediğim gibi yazarın kaleminde hangisini ağır bastığını size söylemeyeceğim çünkü spoiler olur. Yani biraz da kitapta Poyraz kötülüğü seçecek mi seçmeyecek mi tartışması var. Ben kitabı okurken Poyraz'ın kötülüğü seçmeyeceğini düşünüyordum. Çünkü klişe bir şekilde katil çok göz önünde olmaz algısına inanıyordum. Katil olup olmadığını ise size tabii ki söylemeyeceğim çünkü yine spoiler olur. Katile gelecek olursak gerçekten hiç tahmin etmediğim ve beklemediğim biri çıktı ve ilk defa bir kitapta katil hakkında bu kadar tahminim yoktu. 6 saniye kısa bir kitap olduğu için olaylar hızlı gelişti ve katil zaten hemen bulduk. Ama ben her bir sayfasını gerile gerile okudum. Hele son kısımda ağlamakla beraber şok geçirmek üzereydim. Tüm duyguları bir arada yaşadım yani bu kitapta ve bana tüm bu duyguları yaşattığı için Fenna'ya teşekkür etmek istiyorum. Kalemine sağlık gerçekten. Yorumum bu kadardı. 6 saniye zaten çok kısa ve tek kitap. Kesinlikle çerez niyetine hepinizin okuması gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Fenna'nın kalemini zaten çok seviyorum. 6 saniye de çok sevdim. Kitabın başındaki tetikleyici unsurlardan dolayı, çünkü çocukluğa dair travmalarınız varsa tetikleyici unsur olabilir. O yüzden 16 yaş üzerinde okumasını tavsiye ederim. Söyleyeceklerim bu kadardı. Dediğim gibi ben kitabı çok çok sevdim. Umarım siz de okur ve çok seversiniz. Bu videoyu da izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.